Şimdi tam olarak ne ile karşı karşıyayız? Bu durum neye vesile olacak? Konuşmak lazım. Vergi konusunda uzman isimlerden Dilek Ete karşımızda. Danışalım efendim, hemen öğrenmeye başlayalım. Dilek Hanım selamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar Can Bey.
Çok teşekkürler. Şimdi dün de benzer bir soruyu sordum. Çünkü dün kira yönüyle karşımıza çıkan yeni düzenlemeler olacağı varsayılıyordu. E bugün anlaşılan o taslaktan Erdoğan Süzer'in Sözcü ailesinden ulaştığı bilgilere göre konutta iki temel değişiklik, radikal değişiklik görülüyor. beş yıldan sonra evinizi satsanız da vergilerle karşılaşacaksınız. İki, birden fazla eviniz varsa e, burada da çeşitli vergi yükleri üzerinize gelecek gibi. Bu yeni ekonomi politikamızın e, para arayışında, vergi toplama arayışında yeni basamaklar, yeni eşikler galiba. Ne anlamalı bundan vatandaş? Tarif eder misiniz bize?
Şimdi şöyle, seçim öncesi birçok konuda e, bazı belediye başkanları ile ilgili haberler çıkmıştı. otuz tane evi olan var, kırk tane evi olan var.
Hı hı.
Onlar için çok bir anlamı ifade etmiyor. Fakat maliyenin yaptığı bu politikalar hep sabit gelirliye, bir tane evi olana. Şimdi bakın, evi olup olan daha fazla vergi versin, geliri olan daha fazla vergi versin. Ama birden fazla evi olandan daha fazla, en az yüzde elli artışla ben vergi alacağım derse ve bunu da bu şekilde çıkarırlarsa e, köşeye sıkıştırırlar emekliyi, sabit gelirliyi. Çünkü birden fazla konut e, bizim ülkemizde başka bir yatırım aracını e, devlet yönetemediği için biliyorsunuz takip edemiyor vatandaş. Yani gidip kripto para mı alsın birisi, biraz ikramiyesini alıyor, üç beş kuruş biriktiriyor ya da dededen babadan kalıyor, bir konut alıyor.
Hı hı.
Şimdi biz bugüne kadar beş yıla kadar bu konutlar e, satılırsa yüzde on beşte yüzde kırk arasında vergi alıyorduk. Şimdi yeni yasal düzenleme yapılacağı konuşuluyor ve diyorlar ki konutunuzu sattığınızda ve bunun üzerinde bir vergi, en az yüzde kırklık bir vergiyle karşılaşacaksınız. Şimdi konut satışları nasıl oluyor? Ya çocuğunuzu evlendiriyorsunuz. Öyle yirmi tane otuz tane evi olandan bahsetmiyorum çünkü zaten onları çok etkilemez.
Hı hı.
Ya da başka bir ev alacaksınız. Konutunuz artık eski. Bir konut değişikliği yapacaksınız ya da bir iş kuracaksınız. Şimdi yıllarca biriktirmişsiniz, beş yılı geçmiş, artık konutta bir verginin olmaması gerekiyor. Zaten emlak vergisi veriyoruz, vergi katlanıyor, yani dolaylı vergileri çok olan bir ülkeyiz. Bir de üstüne yüzde kırka varan bir vergi alırsanız, hele ki bu taslağın içinde Can Bey rayiç bedelden de bahsediyorlar. Şimdi güncel değerle e, rayiç değer arasında fark var. Biliyorsunuz biz bu emlak vergilerini verirken belediyenin belirlediği bir oran var, bir rakam var. O rakam üzerinden vergi alıyor devletimiz. Şimdi bunu ekspertiz firmalarına e, değerini belirleyip bu değer üzerinden eğer vergi almaya başlarlarsa birden fazla konutu olan satışa çıkacak, evden bir an evvel kurtulmaya çalışacak. Aldığı kirada zaten bir uygulama yaptılar. yüzde yirmi beşin üstünde artış yapmaz dediler.
Hı hı.
Kiracıyla ev sahibini karşı karşıya getirdiler. Bunların içerisinde evi kirada olup kendisi de kirada olanlar var. Mağduriyet yaşıyor. Kendisi kirada, kiraya zam yapmak zorunda kalmış. Kiracısı yüzde yirmi beşin üstünden fazla kira yapmıyor. Bir sürü bununla ilgili davalar açıldı. Şimdi eğer böyle bir şey yaşanırsa faiz oranları da yüksek. Konutu olanlar bu kadar verginin altından kalkamazlar. Kiraları bile tahsil edemiyorlar. Ne yapacaklar? Evleri satışa çıkaracaklar. Yok pahasına konutlar satılmaya başlanacak.
Peki bu neleri tetikler? Bir de bunu sorayım son olarak. Çünkü kiracılar bundan sonra kira artışlarına bir vesile daha diye görüp endişelendiler. Ev sahipleri daha önceki detayları soruyorlar. Bu arada ben son soruyu size sorarken C H P Genel Merkezi'nde bir hareketlilik, B B P heyeti de geldi. Bunu da söylemiş olalım. Birazdan B B P C H P hattında görüşmeler olacak. Ee, ne kadar sürer bilinmez ama çıkışta kürsü kurulacak mı? Biz de sorularımızı soracağız. Ee, her iki genel başkana sorulacak sorular da mevcut. Bakalım özel yayında ekranlara getirmeye gayret göstereceğiz. Ee, Mustafa Destici an itibariyle C H P Genel Merkezi'nde, bunu söyleyelim. Peki tekrar döneyim soruya Dilek Hanım. Ee, kiracı ve ev sahibi açısından bundan sonra nelerin tetikleneceğini düşünüyorsunuz bu fiyat artışları ile birlikte? Ee, mesela artık örgütlü bir mücadele ortaya koyuyor. Mesela kiracılar, ev sahiplerinin sosyal medya üzerinden tabela çalışmaları yaptığına canlı yayınlar sırasında sıklıkla tanıklık ediyoruz. E, onlar da diyorlar ki mesela evimi kiraya verdim, ben de kiradayım. E, benim ev sahibim bana e, yüksek oranda zam yaptı, ben yapamıyorum, davalık oldum. Böylesine mağduriyetler yaşadığını iddia eden e, ev sahipleri de var kuşkusuz. Ama kiracı yönüyle buradan daha fazla kira çıkar mı? Çünkü insanlar ya tam da kiralar biraz olsun durulmaya başlamıştı diye düşünüyordu. Bu durum bozulacak mı?
Bu durum tamamen bozulur. Şimdi bir gayrimenkulünüz olduğunu düşünün. beş tane on tane değil.
Hı hı.
Kendiniz eviniz var, bir evi de kiraya verdiniz. Orada aldığınız kirayla ya çocuğunuzu okutuyorsunuz ya da harcamalarınızı yapıyorsunuz, emekli aylığınıza katkı koyuyor. Burada vergiyi arttırırlarsa mecburen ev sahibi de o kirada, zaten biliyorsunuz kirada otuz üç bin lira iki bin yirmi dörtte kira geliriniz artıyorsa ondan bir vergi veriyorsunuz. Bir de emlak vergisini arttırırsanız bu durumda ev sahibi ya kiracıyı çıkarıp evi satmak isteyecek ya da kiracısıyla hem ceza mahkemelerine yansıyacak hem de hukuki davalara yansıyacak bir e, uzlaşmasız bir zeminde karşı karşıya gelecekler. O yüzden mutlaka bu iddianın, yani bu çıkacak olan kanunun bir sınır olmalı.
Hı hı.
Yani iki eve kadar bu istisna tekrar uygulanmaya devam edilmeli. beş yıldan sonra vergi alınmamalı. Verginin vergisini alıyoruz Can Bey. Evi satın alırken vergi alıyoruz. Satarken vergi alıyoruz. Kiraya koyuyoruz, vergi alıyoruz. Dolayısıyla hani bir e, koyundan kaç tane post çıkar bilmiyorum ama Maliye Bakanı bütün sabit gelirli, emekli, bir tane evi olan, yıllarca birikim yapmış kişilerden çıkarıyor bütçenin açığını diyeyim.
Şöyle bir umut da vardı. İzleyiciler onu hatırlatmışlar. Onlarca ev alıp da boş tutanlar işte bu yüksek kiraların müsebbiplerinden biri de onlar diye çok tartışıldı, konuşuldu. Onlara ilişkin bir düzenleme yok mu bu taslakta diye sorulmuş. Ee, pek onları ilgilendirmiyor değil mi?
Evet, onları hiç ilgilendirmiyor. Mesela burada bir düzenleme hakkaniyetli olabilir. on tane evi var, vermiyor kiraya. İhtiyacı yoksa bile birine yardım amaçlı verebilir.
Hı hı.
Mesela o konutların üstüne gidilebilir. Gerçekten konut ihtiyacını kiracıları da rahatlatan bir şey. Ama bir tane evi var, bir tanesini kiraya vermiş. Oradaki kiradan zaten bir gelir elde ediyorsunuz. Bakın otuz üç bin lira dediğiniz yıllık muaf dediğiniz rakam ne biliyor musunuz? on bin liranın altında daire yok şu anda.
Tabii.
üç aylık kira. Bu da şu demek, bütün kiralardan vergi alıyor devlet. Bunun üstüne çıkmanın artık bir açıklaması yok. on tane yirmi tane konutu olanlar zaten vergiden kaçmanın bir yolunu buluyor Can Bey. Esas önemli olan sabit gelirli, emekli, oturduğu ev dışında bir tek evi olan kişiye de hem kira gelir vergisini al, hem satıyor bir daha vergi al. Yani bunu e, sürekli Maliye Bakanlığı e, geliri düşük kesimden almaya devam ederse toplumdaki e, düzeni de bozar, sosyal barışı da bozar, tarafları karşı karşıya getirir. Kesinlikle çıkmaması gereken, yani bu haliyle eğer bu bir taslaksa bu haliyle çıkmaması gerekiyor.
Teşekkür ediyorum Dilek Hanım. Mesele hasıl oldu zannediyorum. İzleyiciler de sorularına yanıt buldular büyük oranda. Tekrar görüşmek üzere. Çok teşekkürler.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Döndük stüdyoya efendim. Bir gün